Bu da Hasan abinin kardeşi. Bu işitme engelli. Mehmet
Üç ay sonra açıklama geliyor. Evet.
Hadi gel.
Tamam.
En büyük alkışlar sana.
Başka alkışlayalım biraz.
Evet, evet.
Uçmak İçin Kanatlarım Var projesi e, sonuç programı için buradayız. E, yaklaşık sekiz aydır devam eden bir e, projeydi. Ankara'dan özel bir hastanemizle beraber bizim e, yürüme e, engeli çeken diğer engelli çocuklarımıza, yavrularımıza yönelik hem rehabilitasyon hem de fizik tedavi içeren, içerisinde atlı rehabilitasyon dediğimiz e, faaliyetleri de içeren bir programımız vardı. E, bu Ankara'da bir ayağı Ankara'da, bir ayağı Bahçeli Kaymakamlığımızın koordinesinde devam etti. Çok şükür bugün de sonuçlarını görme imkanımız oldu. on tane yavrumuzun mutluluğunu burada hem anneleriyle hem aileleriyle beraber biz de paylaşıyoruz. İşte kızımız ilk kez yürümenin e, sevincini bugün yaşıyor. Bu yavrular hepimizin yavruları. Toplum olarak bu yükü hep beraber başımızın üzerinde taşımamız lazım. Ailelerin üzerindeki sorumluluğu paylaşmamız lazım. E, dolayısıyla e, bu projeler ve buna benzer projeler e, hem ailelerimizi mutlu diye hem de çocuklarımızın, engellilerimizin topluma kazandırılması adına çok önemli, çok anlamlı projeler. Bu ve benzeri projeleri devam ettireceğiz.